Çekilip kırklara geldik. Niye geldin can dediler. Baş eğip niyaz eyledik. Geç otur meydan dediler. Kırklar meydanı ganidir. Girenin gönlün eritir. Türlü şeklerden beridir. Nerelisin can dediler. Kırklar ile yedik içtik. Kaynayıp sohbetten coştuk. Yetmiş yıl kürede piştik. Daha çiğsin can dediler. Rehberine ver özünü, erenler göre gönlünü, müsahibi hak bileni edelim ihsan dediler. Pir sultanım kanım katlim, gönlümü gönlüme kattım. dört yüz yılda ölü yattım, daha sağsın can dediler.
Arzu ederseniz bir yol görmeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. Muhabbet bağından güller dermeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. İyi insan olmak her şeyin başı. Kardeş biliyoruz her vatandaşı. Anmak için bugün Hıdırellez'i, bugün bize hoş geldiniz erenler. Tarihler boyunca bir milletiz biz. İlimce dünyaya vermiş idik hız. Büyük bir atanın torunlarıyız. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Hisse alın çırakmanın sözünden. Zerre kaçmaz ariflerin gözünden. Kemal Atatürk'ün aydın izinden bugün bize hoş geldiniz erenler.